Uf, Burak nerede kaldı acaba? Hem dersin başlamasına da çok az zaman kaldı. O Burak değil mi? Arabasına ne olmuş?
Çok sağ olun abi ya. Allah razı olsun.
Ne demek birader, insanlık görevimiz. İyi günler.
İyi günler. İyi günler.
Dur bakayım. Burak? Canım ne oldu?
Sorma hayatım. Araba bozuldu. Tekledi tekledi. Az ileride yolun ortasında kalıverdi.
Ee, ne yapacaksın? Tamire falan mı götüreceksin?
Vallahi bilmiyorum hayatım. Gına geldi artık. Binmek bile istemiyorum. İki günde bir yolda bırakıyor. Öteki arabam ne güzeldi. E, ikinci el alınca böyle oluyor tabii. Bir ara yenilemek lazım ama... Neyse. Sen nasılsın?
İyiyim. Ben seni görmek için gelmiştim. Geç kalınca da çok merak ettim. Hasta falan oldu zannettim.
Ya bu araba hasta etti beni.
Bak ne diyeceğim. İstersen bir de ben bakayım. Ne dersin?
Yok artık, daha neler.
Gerçekten ben bu işlerden anlarım.
Sağ ol hayatım. Zaten iyice soğudum bu arabadan. Satabilirsem satacağım. Satamazsam da koyacağım evin önüne. Çürüsün gitsin yollarda. Beni çürüttüğü gibi.
<laughs> Tamam, sen bilirsin.
Hem zaten İstanbul'da araba sahibi olmak da bir dert. Park yeriydi, o suydu, bu suydu derken bir sürü dert. Ne gerek var? Şöyle üç vasıta değiştirip otobüste gelmek varken.
Anlaşılan Burak bu araba işine çok bozulmuş. En iyisi onun hoşuna gidecek bir sürpriz yapayım. Aa, Burak.
Efendim?
Şuradaki arabayı görüyor musun?
Lacivert olan mı?
Hı hı.
Evet. Ne oldu?
<laughs> Ben o arabayı müvekkilimden vekalet ücreti karşılığında aldım.
Gerçekten mi? İşlerin iyi desene.
Eh, fena değil.
Fena değil hali bu mu?
Yani işte lafın gelişi öyle söyledim. Bak ne diyeceğim. Çok iyi bir fikrim var. Ee, sen bu arabayı kullan. Hem ben pembe olanı zaten çok seviyorum. Bu da boşta durmamış olur, ne dersin?
Teşekkür ederim Selena. Avukatlar kadar iyi kazanmıyor olabilirim. Ama sadaka alacak kadar da kötü değil durumum.
Sadaka mı? Ama ben sadece sen üzülüyorsun diye dedim.
Lütfen Selena. Bu konuyu kapatalım lütfen.
Ama Burak ya ben...
Başka bir şey yoksa derse geç kalacağım.
Hayatım yapma lütfen. Hem ben seni üzmek için değil ki. Yanlış anladın.
Sen hala evlilik hayalleri kur oğlum. Kızın bir dava karşılığı aldığı arabaya bak. Beş senelik öğretmen maaşıyla alabilir misin acaba bu arabayı?